<laughs> Son anlarının keyfini çıkar Kerem komiser. Bak birazdan ipi keseceğiz. Bu yüzden fakirler nerede? Hemen söyle bize. Olamaz, ağzımdan asla laf alamazsın, tamam mı? Hayır. Anladım. Sen galiba manzarayı seviyorsun. <laughs> Şimdi şu ipi bir keselim de kendine gel ne diyorsun? Arkadaşlar burası çok yüksek. Ne yapacağım şimdi? Çabuk herkes yoruma Kerem komiser tehlikede yazsın. Fakirlerin yardımına ihtiyacım var. Sana kimse yardım edemez, tamam mı? Sonun geldi. Görsün bakalım eder mi edemez mi? Arkadaşlar yorum yapan herkes videoyu da beğenmeyi unutmasın. Abone olmayanlar da hemen abone olsun çabuk. Fakirlerin yardıma gelmesi gerekiyor. Olamaz arkadaşlar, Kerem komisere yumuşak bir düşüş sağlamamız gerekiyor. Korumalar orada, oraya gidemem. Zengin, zengin beni duyuyor musun?
Evet fakir, seni duyuyorum kardeşim.
Çabuk kapı önü iki koruma, acele etmen lazım.
Hemen hallediyorum. Hedefleri görüyorum fakir. Tam karşımdalar. Şimdi ikisini de hallediyorum. Girişi temizlediğimde çok az vaktin olacak. Destek için diğer korumalar gelecektir. Bu yüzden acele etmelisin.
Tamamdır zengin abicim, hadi hallet şunu.
Hallediyorum fakir. Hadi bakalım. Bitirelim şu işi arkadaşlar. Kerem komiser için hop bu birincisi. Ve hop bu da ikincisi, tamamdır. Acele et fakir.
Tamamdır zengin abi, hemen hallediyorum, hadi bakalım tam düşeceği yere. Evet bakalım hesaplamaları yapalım, tam olarak buralara bir yere düşüyor. Hop şuraları hemen şöyle kazalım arkadaşlar. Buraların hepsini suyla doldurmamız lazım. Olamaz, Kerem komiser tam tepede. Birazdan ipi salar bunlar, çok tehlikeli bir durumdayız. Hadi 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 hop işte böyle, şimdi suları hemen şöyle yaydıralım her tarafa her tarafa, işte böyle, evet bakalım tam neredeyse bitti. Tamamdır zengin, kaç abi kaç bir an önce çabuk.
Patron, az önce iki el silah sesi duyduk.
Demek Kerem komiseri kurtarmaya geliyorlar. Çabuk indirin şalteri.
Emredersin patron, hemen.
Olamaz arkadaşlar, sonum geldi galiba. Olamaz mafya, yapma lütfen yapma. Elveda Kerem komiser. Hayır olamaz, saldılar anneciğim. Hayır. Oha. Tamamdır, tam suya düştüm. Nanik nanik nanik. İnanamıyorum arkadaşlar, gökdelenden düştüm ve kurtuldum, yaşasın. Olamaz, geliyorlar geliyorlar. Anneciğim hemen kaçmalıyım. Olamaz olamaz, peşimde bir sürü adam var. Şunlara bakar mısınız? Uzak durun uzak durun. Anneciğim, fakirler beni kurtardı ama galiba gerisini düşünmediler. Şurada ara sokak var, en iyisi oraya gireyim, izimi orada kaybettirebilirim. Hadi bakalım hop şöyle, tamamdır, hemen şöyle girelim ve hemen sola sapıyoruz. Tamam işte bu kadar. Galiba izimi kaybettirdim.
Bu taraftan, bu taraftan, hadi bu taraftan gitti, acele edin gelin.
Tamamdır, işte başardık arkadaşlar. Onları atlattık. O sersem mafyayı yenmek için başka bir plan yapmamız gerekiyor. Hadi bir an önce gidelim buradan.
Ne oldu? Kerem komiseri yakaladılar mı? Söyle çabuk, yakaladılar mı?
Patron, az önce adamlarla konuştum. Maalesef ellerinden kaçırmışlar. İzini kaybetmişler.
Ne? Beceriksiz herifler! Demek izini kaybettiniz öyle mi? Yani diyorsunuz ki bütün korumalar toplandık, bir tane Kerem komiseri bir türlü yakalayamadık öyle mi?
E patron, biliyorsun ki Kerem komiser aslında bir polis, yani iyi kaçabiliyor.
Evet patron, onu yakalayamamamız normal değil mi?
Tabii canım, tabii tabii çok normal ama şöyle bir sorun var. Ulan ben size niye maaş veriyorum o zaman? Defol git lan, defol! He, şimdi normal miymiş yakalayamamanız, söyle bakayım.
Evet patron, merak etme, bulacağız onu patron, sen hiç merak etme, ne olur beni aşağı atma.
Kerem komiseri bulmanız için size yirmi dört saat süre. Yoksa var ya hepinizi aşağı atarım oğlum ha. Olamaz, aşağı attım lan. E, korumalar neredesiniz? Bu iki sersemin ayağı kaydı, aşağı düştü. Size diyorum neredesiniz lan, neredesiniz?
Patron geldi patron, işte buradayım.
Bizde koruma bitmez nasıl olsa. Çabuk. Kerem komiseri yakalamanız için yirmi dört saat süreniz var. Yoksa mahvederim sizi.
Emredersin patron, onu bulacağız, merak etme.
Fakir, fakir burada mısın? Nereye kayboldunuz? Sizi arıyorum her yerde. Çabuk, adamlar her yerde beni arıyor. Bulacaklar ya, Allah Allah. Nerede onlar ha? Bu kırmızı nokta da ne? Olamaz. Galiba fakirler benim için bir işaret bırakmışlar. İşte buradayım fakir. Nerede kaldınız ya, Allah Allah. Hem işaret bırakıyorsunuz hem de çekip gidiyorsunuz. Bak ortalık yerdeyim oğlum. Adamlar beni görürse var ya direktman kötü mafyanın yanına götürürler. Yok yok, bunlar beni dinlemiyor. Ne yapacağım ben arkadaşlar, ne yapacağım? Ha, ne oluyor lan? Olamaz. Hayır, şuna bakar mısınız? Tuzağa düştüm. İmdat, yardım edin. Hayır olamaz, ne yapacağım?
<laughs> İşte buradayım. Seni tuzağa düşürdüm Kerem Komiser.
Bak beni serbest bırak lütfen. Her şey sona erdiğinde az ceza almanı sağlarım. Lütfen serbest bırak.
Hayır tabii ki. Şimdi kötü mafya efendim gelecek ve bana inanılmaz ödüller verecek. Seni yakalayan benim oğlum benim.
Of olamaz olamaz, ne yapacağım şimdi? Tüm şehir benim elimde. Kaçamayacaksın Kerem komiser, anladın mı? Eninde sonunda yakalayacağım seni. Tekrardan esirim olacaksın. Ama kaç saat geçti hala bulamadılar hala.
Patron, patron efendim, önemli haberlerim var.
Ne oldu sersem? Eğer bir başarısızlığınız daha olursa seni de buradan aşağı atarım.
Hayır efendim, Kerem komiser yakalanmış, tuzağımıza düşmüş.
Ne? Ne duruyorsun o zaman, yürü gidiyoruz.
Bir adamımız yakalamış. Bir an önce gitsek çok iyi olur patron. Hadi Kerem komiser kaçmaya çalışmadan hemen gitmeliyiz.
Tamamdır. Hadi bakalım bir an önce gidelim. Aç kapıyı işte böyle. Gel hadi gidiyoruz. <laughs> <laughs> Elimdesin Kerem komiser.
Olamaz.
Bunlar toplandı arkadaşlar. Ne yapacağım şimdi? Buradan kaçma şansım kalmadı. Zengin, fakir neredesiniz? Yine nereye kayboldunuz? He, he, burası mı?
Evet patron, burası.
Tamamdır, çekilin yoldan sersemler, çekilin yoldan, çekilin. Neredeymiş bakalım bu? İşte buradasın Kerem komiser. Gerçekten benden kaçabileceğini mi düşündün ya? <laughs> Sen sandığımdan daha da sersemmişsin. Boşuna uğraşıyorsun. Bu şeyi de tekrardan ele geçireceğiz, tamam mı? Tabii canım tabii, inekler de uçuyordu zaten. <laughs> Şimdi bir düşünelim bakalım. Acaba sana ne ceza versem?
E patron, bu arada onu ben buldum biliyorsun öyle değil mi? E, yani bir ödül hak etmişimdir herhalde.
He? Ne diyorsun sen ya? Ödül mü? Evet evet, bir ödül hak ettin evet. Kesinlikle doğru söylüyorsun. Sen yakaladın Kerem komiseri değil mi? Bir daha sakın sözümü kesme sersem, defol git, gözüm görmesin seni. Olamaz, ne biçim davranıyorsun adamlarına? Sana mı soracağım Kerem komisere, sana mı soracağım? Artık benim esirimsin tekrardan, görüyor musun? Buradan asla çıkamazsın. Ben olmasam bile zengin, zengin olmasa fakir. Ama elbet biri bu şehri geri alacak ve seni de çıkmamak üzere hapishaneye tıkayacak. <laughs> Duydunuz mu ne diyor?
<laughs> Evet, çok komik patron.
Her neyse, bana bir silah verin. Bu işi burada bitireceğim.
Benimkini al patron.
Hayır patron, benimkini al. Onlara bakma patron, benimkini al. Ulan ne diyorsunuz? Al verin işte biriniz, Allah Allah ya. Bitireceğim şimdi işini bunun. Olamaz. Arkadaşlar buraya kadarmış. Hepinizi çok seviyorum. Şeydi ben geri alamadım ama siz alacaksınız. Kendinize çok iyi bakın. Of çıldıracağım, verin diyorum, silah verin ya.
Alo, alo fakir. Fakir, herkes bir arada, şimdi tam zamanı fakir.
Seni duyuyorum zengin abi. Merak etme. Şimdi orayı aydınlatıyorum.
Acele etmelisin, kötü mafya silah istiyor, Kerem komisere zarar verecek.
Tamam tamam, şimdi hallediyorum. Evet, hadi şu işi bitirelim arkadaşlar. Senin için geliyoruz Kerem komiser, merak etme dostum. Kötü mafya görüş alanımda değil ama tüm adamlarını temizleyebilirim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, nişan aldık ve ateş. İşte böyle şunları hepsine tamamdır şöyle. Hop şunu da atalım şöyle, olamaz, mermim bitti, zengin kalanı sende. Ne oluyor lan, füze atıyorlar.
Hallediyorum fakir. Kerem komiserden uzak durun. Al bakayım sersem hop. Sen de al bakayım hop. Tamamdır, hemen şimdi o mafyayı biz esir alacağız bu sefer, gel buraya.
Anne tuzağa düştüm.
Kaçma kaçma, gel buraya, kaçma. Olamaz olamaz arkadaşlar. Oo, al bakayım al bakayım şunu al işte, yaraladım onu. Oo, olamaz, al bakayım. Hayır, kaçırdım elimden.
Zengin abi boş ver onu, Kerem komisere koş.
Tamamdır fakir, tamam koşuyorum. Kerem komiser iyi misin?
Evet şimdilik iyiyim ama buradan çıkarsam daha iyi olacağım.
Merak etme, şimdi çıkaracağız seni oradan.
Ah, beni çok pis yaraladılar. Bunun hesabını soracağım onlardan.
Beni elinizden kaçırmayacaktınız. Bittiniz siz, bittiniz.
Evet arkadaşlar, sonunda Kerem komiseri kurtarmayı başardık. Son anda yetiştik.
Her şey için sağ olun fakir. Arkadaşlar siz de sağ olun.
Önemli.
Evet Kerem komiser. Kemal abiyle şehri ele geçirmek neymiş göstereceğim size gününüzü. Üzgünüm, bunu yapmak zorundayım. Bu şehir hepimize ait, tamam mı? Bizi şehirden kovdunuz. Başkanlığımı ele geçirdiniz. Bunun bedelini ödeteceğim size. Şimdi görürsünüz siz.
Fakir dur fakir.
Zengin abi, burada ne yapıyorsun?
Dur, sakın bunu yapma fakir.
Hayır, yapacağım. Şehre bile gizlice girdik. Her yerde bizi arıyorlar. Buldukları gibi hapse atacaklar.
Biliyorum ama böyle yaparsak yine hapse gireriz. Bırak onları tuzağa düşürelim.
Tuzağa mı düşürelim?
Evet, aklımda harika planlar var, hadi.
Galiba haklısın. Tamamdır. Dediğin gibi yapalım abi.
Arkadaşlar karar vermek ama tarafınızı seçmelisiniz.
Zor biliyorum. Ya biz?
Ya da Kerem Komiserle Kemal abi. Kimi destekliyorsunuz? Herkes fikrini hemen şimdi yorumlara yazsın. Bu mücadeleyi kim kazanacak? Onlar mı biz mi? Ve arkadaşlar
Bu çok önemli. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
her zamankinden daha çok desteğinize ihtiyacımız var. Bunu birlikte başaracağız. Kerem, adamlarım her yerde zenginle fakiri arıyor ama hiçbir yerde yoklar. Mazeret istemiyorum abi. Onları bulacağız ve hapse tıkacağız. Yoksa bize rahat yok. Haklısın kardeşim, merak etme. Hayır, bunu niye yaptınız? Niye yaptınız? Fakir amca, siz babamın arkadaşıydınız. Niye kaçırdınız beni? Bilmediğin şeyler var bebek asker. Şimdi çabuk sana verdiğimiz telefonla babanı ara.
Evet, ona nerede olduğunu söyleyeceksin ve seni kurtarmaya gelecek.
Madem babam beni kurtaracak, niye diye ona vermiyorsunuz? Bunu anlayacaksın. Şimdi dediğimizi yap hadi. Hadi baba hadi, aç artık şunu hadi. İşte baba, babacım orada mısın? Bebek asker, neler oluyor, iyi misin oğlum? Hayır, fakir amcalay beni kaçırdı. Ne, ne diyorsun sen? Tamam bebek asker, orasını biliyorum. Geleceğim seni kurtarmaya oğlum, dayan geleceğim.
Alo Kerem komiser, beni duyuyor musun?
Fakir, bu yaptığını ödeyeceksin.
Tabi tabi. Sana gelmeden önce şunu söyleyecektim. Sakın kimseye haber verme. Yoksa oğlunu bir daha göremezsin.
Fakir, görüşeceğiz seninle. Tamam, kimseye haber vermeden geliyorum. Hayır olamaz oğlum, ödeyeceğim bunu onlara. Kerem, Kerem neler oluyor, iyi misin? Ee, yok bir şey abi, benim ufak bir işim var. Kerem bana doğruyu söyle. Bu zengin ve fakirle mi alakalı? Şey hayır abi hayır, tamam mı? Bu benimle alakalı. Hadi gitmem gerekiyor. Kerem neler oluyor, ben de geleyim mi? Hayır sen burada kal. Benim yerime karakola göz kulak olacaksın. Benim ufak bir işim var. Hadi bakalım neredeydi bunlar? İşte burada, hemen alalım şunları, abim görmesin. Tamamdır abi, ben gidiyorum. Beni endişelendiriyorsun. Çok dikkatli ol. Merak etme olacağım. Ufak bir işim var, sonra hemen buraya geleceğim. Burası sana emanet.
Babacım neredesin babacım, orada mısın? Yardım et, kurtar beni. Bebek asker seni duyuyorum oğlum, merak etme. Geliyorum geliyorum. Nereden geliyor bu ses? Galiba öteki taraftan geliyor. Olamaz. Arkadaşlar önümde duran şeylere bakar mısınız? Burada bir sürü yaratık var. İyi ki dolu silahlarla gelmişim. Bebek asker merak etme oğlum. Geliyorum. İşte burada siz nasıl yaratıklarsınız lan böyle? Bu tamamdır. Bakalım başka olamaz. Bu da ne, nasıl bir şey böyle? Büyücü mü nedir bu arkadaşlar? Şuna bakar mısınız? Ne yapıyor? Ne atıyor öyle? Al bakayım sersem, şunu da al, tamamdır. Bir hayaletlerimiz eksikti. Burada hayaletler var. Kurt da varmış. Alın bakayım. Lazer silahı bunlara tam göre arkadaşlar. Hop al bakayım şunu, al bakayım. Bu da tamamdır. Hop şöyle şunu da al. Olamaz. Üstüme doğru geliyor. Tamam. Bakalım. Bir de şu kaldı. Şunu da şöyle halledelim. İşte bu kadar. İçinden bir de iksir düştü. Olamaz. Her yerden çıkıyorlar arkadaşlar. Bu da tamamdır. Olamaz. Bebek asker geldim oğlum, geldim. Babacım yardım et. Hayır oğlum beni çağırıyor. Bu sandıklar da ne böyle? İçlerinde ne var acaba? Bakalım şöyle bir içleri boş arkadaşlar. Şuna bakalım, işe yarar bir şey yok. Fakir neler yapıyorsun sen öyle? Ha? O da ne? Şuraya bakar mısınız? Burada arkadaşlar olamaz, zombi çetesini kiralamış. Al bakayım şunu. Hop şunu da şöyle al. Hop olamaz, mermi bitti. Şunu da şöyle al. Hayır al bakayım, tamamdır. Başka var mı? Al bakayım şunu da. Tamam ben iyiyim. Sorun yok, ben iyiyim. Şuraya bakayım. Bu da boş. Burası nereye gidiyor acaba? Neyse. Şurada bir sandık var. Biraz ilerleyelim. Babacığım. İşte bu, bu evet bebek asker burada. Hadi bakalım hemen gidiyoruz arkadaşlar. İşte buradasın oğlum, buldum seni. Lütfen çıkay artık beni buradan, lütfen. Tamam şimdi geliyorum. Aa, hayır elektrikli olamaz. Elektrik çarptı, çok kötüyüm. Ah, biraz da yaralandım. Fakir. Daha erken geleceğini sanıyordum Kerem komiser. Biraz geç kaldın. Yani beni hayal kırıklığına uğrattın. Ben sana göstereceğim hayal kırıklığını, tamam mı? Al bakalım, al bakayım. Şunu da al. Hayır olamaz, al şunu da. Olamaz. <laughs> O kadar salak olduğumu mu sandın? Bu senin için bir uyarıydı. İki gün içinde şehri terk etmezsen başına geleceklerden sen sorumlusun. Beni anladın mı? O şehri bize bırakacaksın. Sen öyle sana, hayır. Oha. Hala anlamıyorsun Kerem komiser. O şehri sana bırakmayacağım. Bunu yanına bırakmayacağım fakir. Tabi tabi. Neyse bakalım. Şimdilik benden bu kadar. Dediklerimi sakın unutma Kerem komiser. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Olamaz. Merak etme bebek asker, kurtaracağım oğlum seni. Acele et babacığım, çabuk. Uf, burada işe yarar bir şey olmalı. Hayır, bu kapıyı nasıl açacağım? He? Bu da ne? Şalter mi? Tamamdır, şalterin yerini buldum. Çok dikkatli ol. Olacağım. Zaten fakir söyledi. Bu bir uyarıydı, öyle değil mi arkadaşlar? Yani bebek askeri kurtarabilirim. Hadi bakalım hemen şuradan şalteri alalım. Hop. Aa!
Hayır baba. Of Kerem, telefonları da açmıyorsun. Neredesin nerede? Başına bir şey mi geldi acaba? Of, burada dört dolanıyorum, elimden hiçbir şey gelmiyor. Zenginle fakiri bıraktık, şimdi de Kerem'i arıyoruz. Nereye kayboldu bu böyle? Bir şeyler yapmalıyım ama ne yapacağım ne yapacağım bilmiyorum, ne yapacağım, olamaz. Ha, o da ne? Zengin! Kesin Kerem'e bir şey yaptılar. Ne yaptınız Kerem'e, ne yaptınız? Olamaz, kaçıyor. Oo, gel buraya zengin. Ne tarafa gitti, ne tarafa gitti? Olamaz, bu taraftan. Zengin kardeşim nerede, zengin kardeşim nerede? İşte ortasında. Şimdi yakalayacağım seni, göreceksin. Olamaz, gel buraya zengin, gel buraya. Nerede? İşte şu taraftan gitti. Bu sefer elimden kaçamayacaksınız, tamam mı, kaçamayacaksınız. Ha? Kerem. Hayır olamaz Kerem. Kardeşim aç gözlerini Kerem, ne oldu sana? Kim getirdi seni buraya? <laughs> Olamaz, tuzağa düşürmüşler seni. Kerem kardeşim, şehri ele geçirmek için tuzağa düşürmüşler seni. Olamaz, biz bu tuzağa nasıl geldik, nasıl? Of of. O da ne? Hayır.
Haklısın Kemal. Seni de tuzağa düşürdük.
Bakalım şimdi ne yapacaksın? Bunlar sandığımdan daha zeki çıktı. Zengin fakir. Bunu ödeyeceksiniz. Bence sen ödeyeceksin. Zengin ateş abicim.
Tamamdır.
What? Al bakalım Kemal. İşte böyle. İşte bu kadar. Sonunda bitti. Biz kazandık. Artık bu bina tekrardan benimdir. Hoş geldiniz efendim. Hoş buldum. Tekrardan şehrin belediye başkanı benim. Başardık abicim.
Evet fakir ama Kerem komiser ve Kemal abi.
Yeter artık, onların adını duymak istemiyorum, tamam mı? Bizi şehirden kovmaya çalıştılar ve bunun bedelini ağır ödediler. Biz bir şey yapmadık, her şeyi kendileri yaptı.
Umarım dediğin gibi olur fakir. Buyur, o koltuk artık senin. Tekrardan şehrin belediye başkanısın.
Evet öyleyim ve bu sefer şehri kimseye bırakmayacağım. Durun beyefendi, giremezsiniz içeri, bu çok tehlikeli, durun. Çekil artık önümden, çekil, gireceğim, tamam mı? Ah, işte burada doktor, doktor abim nasıl?
Kerem Bey ne yapıyorsunuz? Ayağa kalkmamanız gerekiyor, dinlenmelisiniz. Çok ağır yaralandınız.
O, umurumda bile değil. Abimin nasıl olduğunu söyle bana.
Sakin olun. Abiniz içine çelik yelek giymiş. Ağır yaralanmasına rağmen yaşayacak, merak etmeyin.
Oh tamamdır. Hadi abi, bir an önce kalkmalısın hadi.
Kerem Bey artık bu işin peşini bırakmalısınız. Birbirinize zarar veriyorsunuz.
Sen karışma, tamam mı? Sen karışma. Kerem. Aa. Abi, abi bana mı seslendin? Ne oldu abi? Çekilin abi. İnanamıyorum. Gözlerini açtı abi. Kerem.
Hayır, yatılı okula gitmeyeceğim, hayır.
Gel buraya, kaçamayacaksın.
Oyamaz, oyamaz, geliyor peşimde. Anneciğim oyamaz. Oyamaz, tamamdır. Galiba izimi kaybettiydim. İşte böyle. Oyamaz. O tek yerden o yatıyor okuya gitmek istemiyorum. Oyamaz. Eyen, sen ne yapıyorsun burada?
Sky Teacher benim de peşimde. Bundan beraber kurtulmalıyız Efekan, tamam mı?
Ödümü kopaydın. Tamam tamam merak etme. Bundan sonra beraberiz. O yatıyor okuya asla dönmem, tamam mı?
Evet ben de dönmem, merak etme.
Abi ablalay, Scary Teacher bizi yatıyor okuya geri yollamak istiyor. Ama tabii ki de biz gitmek istemiyoruz. Scary Teacher'dan kurtulmamız için herkes hemen şimdi videoyu beğenip abone olmayı unutmasın.
Evet ya, oraya dönmek istemiyoruz.
Bence de videoyu beğenip like atan herkes yorumlara adını yazsın. Biz de onlara kocaman bir kalp atayım. Hadi yani çaktırmadan buradan gideyim. Eve bir an önce varmamız gerekiyor. Dışarıda kalırsak çok kötü olur. Tamam anneciğim ne oluyor? Oyamaz ya ne? Hayır ne oldu?
Hayır, tuzağa düştük.
Oyun ben aşağıya düşüyorum. Sen niye aşağıya atlıyorsun peşimden, değil misin ya?
Ya ne bileyim, seni kurtarayım diye düşündüm.
Kuytaydın kuytaydın bayağı kuytaydın, görüyor musun? İkimiz de buradayız şimdi. Oy galiba bu. Sky Teacher'ın bir tuzağıydı bize karşı.
<laughs> Nasıl yakaladım sizi? Alo, orada mısınız? Size diyorum. Hop, orada mısınız lan? Hop, işte tamamdır. Buradasınız.
Oyamaz yakayandık.
İşte şimdi hapı yuttuk. Demek yatılı okuldan kaçabileceğinizi düşündünüz. Bakın kaçtınız mı, gördünüz mü?
Sky Teacher lütfen.
Böyle olmayacak. Ben en iyisi sizi bayıltayım burada.
Ne? Bayıltmak mı? Nasıl yani? Neyin bayıltmasından bahsediyorum bu?
Bilmiyorum ki Efekan.
Hayır hayır ha ne oluyor? <laughs> Oyamaz. <laughs> Zehirli gaz attı. <laughs> Oy oy oyamaz. Kendimi hiç hissetmiyorum. Aa, başım dönüyor. Hayır sana doyuyor mu?
Benim de dönüyor.
Oyamaz. Hayır.
Evet çocuklar, matematik dersine hazır mısınız bakalım?
E, hazırız öğretmenim. Evet öğretmenim hazırız.
Güzel. O da ne? Efekan sen uyuyor musun?
Ha, oyamaz. Neredeyim ben ya? Ha, ben bu yaya nasıl geldim? Oyamaz yatıyor kuydayım.
Demek gece geç yattın. O zaman bugün dersten sonra cezaya kalacaksın.
Oyamaz.
Evet bakalım çocuklar, tahtadaki problemi görüyorsunuz değil
Birazdan ona geçeceğiz ama onun öncesinde size bazı sorular soracağım. Soruyu doğru bilenler yoruma da yazabilir. Bakalım kimler ne kadar akıllıymış. Baldican söyle bakalım. Dörtte dördü toplarsak kaç eder?
Öğretmenim e, dört, dörtte dördü toplarsak e, dört tane eyvah var, e, dört tane eyvah daha geldi. Evet e, sekiz eyvah edersin, cevap sekiz öğretmenim.
Yanlış sersem yanlış. dokuz yüz doksan dokuz eder sersem seni. Sen de cezalısın. Evet bakalım Ali sen söyle. Bir de biri toplarsak kaç eder?
E, bu çok basitmiş. E, iki eder öğretmenim.
İki mi? Sen de yanlış yaptın. Bir de biri toplarsak kalın bir eder sersem seni.
Olamaz, ben de bir cezaya kaldım.
Evet bak bunu doğru bildin. <laughs> Lan dilenci çocuk Hasan. Sen söyle bakayım. Beşte beşi toplarsak kaç eder?
He, oyamaz. Uyan buna doğru cevap verince ceza yiyorsun, o yüzden yanlış cevap vereyim bari. E, beşte beşi toplarsanız beş yüz doksan altı eder.
Ha, bir düşüneyim bakayım. Evet doğru cevap. Aferin lan sana.
Ya of, bu nasıl doğru cevap ya? Abi ablalar doğru cevap yazay mısınız yoruma? Kafayı yemiş bu.
Ne? Kim konuştu orada? Eren sen mi konuştun?
E, evet öğretmenim ben konuştum. Ders çok güzel ilerliyor, onu söyleyecektim.
Demek öyle. Ama izinsiz konuştuğun için cezalısın. Çabuk tahtaya çık, tek ayak üstünde bekleyeceksin.
Ne? Hayır oyamaz. Of ya, zaten tahtayı bile zor yiyorum. Dur yiyorum. E, tamam öğretmenim geldim.
Ne dikiliyorsun? Geç şu tahtanın yanında tek ayak üstünde durmaya başla. on altı saat boyunca öyle kalacaksın.
Of tamam öğretmenim. Ne? on iki saat mi? on altı saat mi? Hayır oyamaz.
on sekiz saate uzattım.
Aa, of of ay vallahi uysun Efekan bir şeyler yap. Oyun ben ne yapayım, elimden bir şey gelmiyor ki. Of tamam bekliyorum tamam. <laughs> Ay ayağım ayacak, ayağım çok ayacak.
Aferin sana, sakın kımıldayım deme, öyle kalacaksın.
Tamam öğretmenim. Of bu İlayda mutlaka işe yarar bir şeyler oymuyor. E, öğretmenim öğretmenim e, yovaya gidebilir miyim? Çok sıkıştım da.
Nereden çıktı bu şimdi? Tamam hadi defol git. Ama çabuk gel.
Tamam da siz hiç merak etmeyin. Ha, aklımda bir plan var, sakin ol tamam mı? Evet bakayım abi ablalar lavabo bu yasa. Ben hemen buraya giymiş gibi yapayım, hop kapı sesini duydum. Tamam da şöyle şöyle bir gezeyim. He? Bunlar da ne? İnanamıyorum. Go Kart'lar tamamdır. Bizim Go Kart'ları buraya koymuş demek ki. Bununla yayarak buradan çıkabiliriz. Ondan sonra da Skytech'i Ayte'deyiz ve herkesi buradan kurtarırız. Harika bir plan bu. Tamamdır. Şimdi hemen lavaboyu oraya gideyim de abi hiçbir şey anlayamasın tamam mı? Hop şöyle kapatayım şunu hemen şuraya giyeyim. Hop çaktırmadan şöyle tamamdır.
Of nerede kaldı bu Efekan ya, nerede oldu? Hemen e, geldim öğretmenim, geldim, merak etmeyin, işte buradayım, hop şunu da kapatayım, tamamdır.
Ulan deliye mi düştün? Hadi gelsene buraya.
Tamamdır tamamdır, geldim öğretmenim. E, bana bak ya, sana diyorum. İşaret verdiğim gibi hemen kayacak koş.
Tamamdır tamam. Siz ne konuşuyorsunuz aranızda?
E, yok bir şey öğretmenim, dedim ki e, bak sakın ayağını değiştirme. Yoksa Sky için çok kızar sana dedim.
Hı, aferin sana. Güzel, sana beş veriyorum, tamam mı? Eren'in cezası da yirmi saate çıktı.
Ne of ya, sağ ol Efekan, sağ ol ya. Oğlum sakin ol, sakin ol. E ben yerime geçeyim öğretmenim de ders devam etsin. Hadi bakayım. Hop şöyle geçeyim. Uyan e, tahtayı bile görmüyorum. Ne büyük bir masa bu.
Evet, nerede kalmıştık bakalım?
Öğretmenim diğer odadan kaçmaya çalışan bir öğrenci var.
Ne, kim kaçmaya çalışıyor? Kimse benim dersimden kaçamaz. Neredesiniz lan, neredesiniz? Bulacağım şimdi sizi, nerede? Burada kimse yok.
Hadi Eyen hadi şimdi. Çabuk oyun, koş koş koş. Hadi hadi bu taraftan bu taraftan. İşte burada. Vay canına, bunlar bir harikaymış dostum. Atla çabuk, kapıyı açacağım. Hazır ol, kapıyı açıyorum, sen bin ona çabuk. Hop açı açacağım açı tamamdır, çabuk bir de bir an önce.
Hı, bana yalan söylediniz. Bunu yanınıza bırakmayacağım. İkiniz de bir yıl boyunca cezalısınız, tamam mı? Nerede bunlar? Olamaz. Ha, go-kartlara gitmişler. Gelin lan buraya, size diyorum, gelin buraya. Hayır. Hayır, sizi yakalayacağım, görürsünüz siz.
Hadi hadi bu taraftan hadi. Geldim. Başardık başardık, kaçmayı başardık. Evet sonunda buradayız işte. Şimdi sıra bizim, onu değiştireceğiz, tamam mı?
Tamamdır, hadi yapayım şu işi. Nerede bunlar? Bulacağım sizi, merak etmeyin, yakalayacağım sizi, elimden kaçamayacaksınız, tamam mı? Ha işte geliyor. Gel buraya, gel gel şimdi anneciğim, lan bana çarpıyordun. Gel buraya, kaçamazsın ama bak burada gel anne. Lan bu da bana çarpıyordu. Olamaz, kafayı yemek üzereyim. Bu kadar yeter. Onları bulacağım ve yatılı okula geri alacağım, göreceksiniz. Gelin bakayım buraya, gelin, göstereceğim size gününüzü, merak etmeyin, tamam mı? Ha? İşte burada. <laughs> Ha? Diğeri de burada. Bir dakika. Bunlar, bunlar bana tuzak kurdu. Olamaz. Çarpıştıracaklar anneciğim. Hayır olamaz.
Of öğretmen de gelmedi. Ne yapsak, kaçsak mı acaba? Bilmiyorum. Eğer giygiyse var ya bize çok pis cezalar verir. O yüzden kaçmasak daha iyi bence. Şuna bakar mısınız? Çok korkunç o. Evet ben de tek ayak üstünde beklemek istemiyorum. Ayo ayo serbestsiniz serbestsiniz. Size diyorum hepiniz serbestsiniz. Hadi çıkın.
Efekan kardeşim ne sayıklıyorsun sen? Ee, korkunç öğretmen nerede? Merak etmeyin, onu hallettik, bir süre yine ders veremeyecek. Yani hepiniz serbestsiniz.
Yaşasın be, kuytuyduk buradan kuytuyduk.
Bence de, hadi çıkıyoruz.
Aa, o veletler bunun hesabını verecek. Aa! Sürekli çocukları yatılı okula götürmeye çalışırsan böyle olur Scary Teacher. Evet fakir doğru söylüyor. Hep aynı şeyi yapıyorsun. Olamaz, yatılı okul bir süreliğine kapandı. Ey Allah'ım ya arkadaşlar, şuna bakar mısınız? Bizim çocuklar darmaduman etmiş bunu. Evet arkadaşlar, aslında Efekan ve Eren'e bu yaramazlıkları yüzünden ceza vermemiz gerekiyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce onlara ceza vermeli miyiz? Ceza vermemizi isteyen herkes yoruma ceza yazsın. İstemeyenler de hayır vermeyin yazsın, tamam mı? Her şeye rağmen çocukların yanında olduğunuz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyoruz Minecraft Fatih ailesi. Şimdilik yatılı okulu kapatıyoruz. Neyse, umarım hepiniz videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Fakir ambulans çağırdın mı? Yolda yolda bekle geliyor, merak etme. Şimdi ambulansı ararsın tabii.